Kangal ve Malinois. Çene kuvveti. Kangal yaklaşık olarak yedi yüz kırk üç P S I bir çene kuvvetine sahiptir. Malinois köpeklerinin çene kuvvetleri ise yüz doksan beş P S I gücüne kadar ulaşabilir. Yaşam süreleri. Kangalların yaşam süresi on bir yıldır. Çok iyi bakıldığı takdirde bu süre on iki ila on üç yıla kadar uzayabilir. Malinois köpeklerinin yaşam süresi on ila on dört yıl arasındadır. Bu arada yeri gelmişken söylemekte fayda var. Yaşam sürelerini biz sadece genel analizlere bakarak söylemekteyiz. Ne kadar ve nasıl yaşayacağını tabii ki kimse bilemez. O yüzden bu etapta ikisine de puan vermiyoruz. Genel sağlık. Biri sağlıklı bir ırk mı dedi? Kangallar kesinlikle bu tanıma tamı tamına uyuyor. Çünkü onun genetik hastalıkları taşıma riski çok nadir görülür. Bundan dolayı listenin en başına yazabiliriz. Ama Malinois ırkına gelecek olursak bazı genetik hastalıkları taşıdığını söyleyebiliriz. Mesela kalça ve dirsek çıkıklığı, gözsel anormallikleri başta sayabiliriz. Onun dışında genel olarak kangallar gibi sağlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Çocuklarla arası. Sivas kangallarının çocuklarla arası iyidir. Yaşlarının küçük olduğunu algılayıp ona göre davranırlar. O yüzden bir çocuğa sahipseniz aile fertleri içerisinde pek mühim bir konu olmayacaktır sizler için. Ekstradan şunu söylemeden de geçemeyeceğim. Çocuklarla arasındaki inşayı dostluk üzerine kurarlar. Malinois'lar yavruluktan itibaren çocuklarla haşır neşir olarak yetiştirilirse dostluk kademeleri üst düzeyden başlar. Malinois'ların sahiplenici bir karakterleri vardır. Bundan dolayıdır ki tanımadığı insanlarla geçinemezler ve kıskançlıkları had safhadadır. Diğer hayvanlarla arası. Sivas kangallarının kedilerle münasebeti ortalamadır ama diğer köpek ırklarıyla ilgili konuşacak olursak arasının pek de iyi olduğunu söyleyemeyiz. Hatta direkt kötü desek yeridir. Hepsini göz önünde bulunduracak olursak konudan ayrı çocukluktan itibaren yetiştiği canlıyı bağrına basar, orası da bir gerçek. Malinois'lar hırçın ve baskın karakter özelliklerini bazen dışa vururlar. Diğer evcil hayvanlarını ve kendinden küçük canlıları kabul edebilmesi için Malinois'larda izlenecek yol sosyalleşmek olmalıdır. Ev ve apartman uyumu. Sivas kangallarının apartmanda bakılamayacağını yüzlerce kez söyledik. Gerek fiziksel özellikleri olsun, gerek yaşam standartları olsun bunu karşılayabilecek alana sahip değildir. Çünkü bu durum onlara iyi gelmeyecektir. Zira onların geniş ve ferah yerlere ihtiyaçları vardır. Örnek olarak bağlar, bahçeler, araziler, tarlalar, dağ ve köy evleri daha verimli ve yerinde olacaktır. Belçika kurtlarının enerjilerini bir ampermetrede ölçmüş olsak ibreyi yerinden oynatacak derecede yüksek çıkardı herhalde. O yüzden bu cinsler antrenmanlara ve egzersizlere açtır. Kesinlikle bunları aksatmamalısınız. Evde bakmanın zahmeti çoktur. Bizler o yüzden bahçeli yerlerde bakmanın daha doğru olduğunu düşünüyoruz Malinois'lar için.
Eğitimleri kolay mı? Sivas Kangallarına yıllarca bakan deneyimlilerin ağzından dökülen cümlelerden birisi eğitimlerinin oldukça kolay olduğudur. Tamam, özgürlüklerine düşkünler, evet. Kimi zaman bu itaat eğitimi konusunda da rahat görülebilir. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki onlara yeni öğreteceğiniz komutlarda ısrarlı olduğunuzda o komutları uygulayacaktır. Malinois'ların galiba gri hücreleri çoktur. Çünkü çok zeki canlılardır. Örneğin otur, kalk, pativer gibi komutlarını az tekrarda öğrenebilirler. Pozitif eğitim tercih edilmeli, komutları uyguladığı takdirde de hemen ödül maması vermelisiniz. Bu uygulanırsa eğitim sizin için uğraştırıcı olmaktan çıkıverir. Bakımı. Sivas Kangallarının tüy bakımları mevzu bahisse bir kere onların özel bir yeri vardır. Çünkü çok uzun da değildir, çok kısa da ve fazla tüy dökmezler. Ama mevsim geçişlerini saymazsak tabi. Haftada bir ya da iki kere fırça yardımıyla fırçalanırsa yeterli gelecektir. Egzersiz ihtiyacını karşılamak içinse her gün dolaştırmaya çıkartsanız onun için iyi olur. Ayrıca diğer köpek cinsleriyle bakımlarının neredeyse aynı olduğunu söyleyebiliriz. Malinois'ların kısa tüylü olmalarından dolayı bakımı kolaydır. Haftada bir kez taranması yeterli olur. Banyo konusunda sizi biraz zorlayabilir ama gerektiğinde illaki yaptırmalısınız. Neden banyoyu bu ırka sık yaptırmamalıyız'a gelirsek, fazlaca yıkandıklarında yağ tabakası tahribata uğrar. Aynı zamanda yıl boyunca tüy dökerler ama senede iki defa bu durum şiddetli olabilir. Bekçilik. Sivas Kangallarının bölgesel anlamdaki ünü dünyaya yayılmıştır. O yüzden dünyanın en iyi bekçi köpeklerinden biridir. Zekalarından ötürü farkındalıkları yüksektir. E buna gözlem yetenekleri de eklenirse, akabinde burunları da tam ekip çalışmasına layıksa doğal olarak bu özellikler onu dünyanın en iyi bekçi köpeği yapıyor. Belçika kurtları da doğuştan birer bekçi köpeği olarak dünyaya gözlerini açarlar. Ailelerini korumak onların yaşam formudur. Ama yine bizler söyleyelim. Malinois'larda erken sosyallik sizin faydanıza. Zira tanımadığı kişilere epeyce agresif olabiliyorlar. Ceremesini sonradan çekmeyin diye diyoruz bizler. Havlama. Sivas Kangalları eğer ki havlıyorsa boşa değildir. Algıları açıp bir kulak kabartın derim ben. Çünkü kesin bir şeye karşı sizleri uyarıyordur. Haricinde gereksiz havladıklarını duyamazsınız. Genellikle sessiz olmayı severler ama bu sakinliği yalnızca tehlikeyi hissedene kadardır. Malinois'lar da sizlere bir şeyler anlatmak, göstermek istediğinde veya herhangi bir tehlikeye dikkat çekmek istediklerinde havlarlar. Bu yüzden onları havladıkları zaman gözlemlemeniz ırkın eğitimi için de önemlidir. Soğuk ve sıcak havalara dayanıklılık. Soğuk hava onlar için dert değil. Adeta soğuk havayla güzel bir ikili olurlar. Ancak sıcak iklimlerde belki evham yapabilirsiniz. Çünkü sıcakla arası yok denecek kadar azdır. Yalnız Belçika kurtlarının tüyleri de bir Sivas Kangalı kadar olmasa da soğuk havayı tolere edebilir. Derilerinin altında gizli bir havalandırma sistemi var diye düşünmüşümdür hep. Çünkü aynı zamanda yoğun bir tüy yapısı olmadığından sıcak bir havayı da kabullenebilir.
Yalnız kalabilir mi? Sivas Kangalları sürülerinin başında zaten yalnızdır ve en iyi de bu durumu onlar yönetir. Ama buradan onlarla ilgilenmeyin veya aktivitede bulunmayın, egzersiz yapmayın, onları yalnız bırakın gibi bir anlam çıkarmamalısınız. Sizler köpeğinizin fiziksel ve mental sağlığını düşünüp bunu karşılamalısınız. Belçika kurtları da tek başına vakit geçirebilir. Hatta onların yalnız başına kaldıklarında bile kendi kendilerini eğlendirme gibi bir çabası yoktur. Enerji seviyesi. Sivas Kangallarının yüksek enerjileri yoktur. Ortalama bir enerji seviyesine sahiptir. Bu nedenle Sivas Kangalı sahibi olacakların aşırı aktif ya da pasif olması beklenemez. Malinois'ların enerjilerinden bahsettik. Tükenmek nedir bilmez. Bu yüzden kullanıldıkları alanlar çoğunlukla polis eğitim merkezleri, arama kurtarma operasyonları ya da sürülerinin başıdır. Bu saydıklarımız enerjilerini iyiye sevk eden türdendir. Peki ilk defa köpek alacaklar için uygun mu? Sivas Kangalları özgürlüklerine epey düşkün ırklardandır. Bu ırklar bir sürüye liderlik yapacak güce, kuvvete ve ferasete sahiptirler. Ondandır ki sözünü ona dinlettirebilecek, onu domine edebilecek bir sahipleri olmalıdır ve ilk defa köpek bakacak deneyimsiz sahipler için uygun olmayacaktır. Malinoislar da son derece arkadaş canlısı ırklardandır. Yer yer baskın tavırlar sergilese de ihtiyaçlarını karşıladığınız takdirde ilk defa köpek alacaklara önerilebilir cinstendir. Umarım hoşunuza giden, seyir keyfi had safhada olan bir video olmuştur. Kanala vermiş olduğunuz o güzel destekten dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz katıl özelliğini aktif edebilir, bu videoyu beğenebilir, yorum yapabilir veya kanalıma yeni geldiyseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günlerde kalın, hoşça kalın ve güçlü kalın.